Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars'a devam ediyoruz kaldığımız yerden. Burada kulüp sadece üç üyeli, ikisi de arkadaşım. Kulübüme katılırsanız sevinirim. Bugün ne yapacağız? Görev yapacağız. Görev odaklı oynayacağız. Az önce bir tane değişikti. Şimdi Barley ile üç maç kazanırım ben ya. Ben bundan eminim. Kazanırım ya. Çocuk oyuncu. İşte görev yapıyoruz. Sizden ne haber? Videoya geçtik. <laughs> Ne yapacağız? O tip şeyler. Bugün kasacağız. Atarsın bu oğlu ya. Basit. Attı be. I D K öyle de. Böyle isim mi olur ya? Ha, geldikleri zaman. Bul ne güzel üçü de geliyordu. Bul ne yapıyor? Bul manyaklaştı. Öldürdüler ya. Barley'in defansı çok zayıf. Sorunu burada işte. Abi robotsun sen, bir metalsin. Nasıl bu kadar hızlı ölebilirsin? Hepsini yandı. Hepsi yandı, kül oldu. Koş Barley. Bul kır şurayı. Abi bul kır sana. Ölüyorum ben burada. Burada can çekişiyorum. Vur hadi bo, vur vur vur. Aynen. Ve yürüsene. Abi kalenin tam önüne mayın koymuş adam. Dalga mı geçiyorsun? Gerçi o da iyi bir taktik olabilir. Dırrrr. Abi bizim bonun adı sadece M harfinden oluşuyor. Hmm diye bir şey olabilir mi? Allah gittik. Hadi şuna, şu Nita yakından bir tane vururuz. Zaten her türlü bizim ya. elli saniye kaldı. Şurada bir Nita var. Burada falandır o. Nasıl burada değil? Olamaz. Aa, ulti atamadım. Abi sen ona tek atarsın abi. Abi ne yapıyorsun? Buldan daya ayısından, Nita'nın ayısından dayak yiyor. Barley inşallah patlarsın. Barley Barley'e bunu yapmaz. Aha bizim adam attı zaten, yirmi üç saniye kalmış. Oo, yedi düşman yok ettin. Çoğunu yaptın. It's been lovely. Bakalım şimdi ne olacak? Hello and welcome to <laughs> our Talk.
Attım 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 mı? Olamaz. Abi şurada hata var. Kırmızıyı gösteriyor ama Team Blue diyor. Mavi takım diyor. Ama kırmızı parmağı var. Çok değişik. Aa, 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 aa vurma vurma vurma. Hadi atarız ya. İsimsiz üç nokta sıfır. Hmm, o da bir Türk. Ya da belki bir İngilizdir ama sadece Türkçe konuşmayı seviyordur. Ne bileyim ya, ne alakası. Bu ona ulti atmayacak değil mi? He, kaleyi açtı. Bizim I D K'nin yapamadığı tek şeyi yaptı be. Helal olsun, ne diyebilirim ki? Bizim adam atar attı. Koş bul, kimse seni tutmasın sağlarda. Bu yardım et. Atmamız lazım. Tam attınca aa bir şişe çıktı. Bug gibi. Dokuz düşman dokuz düşman bitti. Sadece bir el daha kazan. Ya, ya Barley'le kolay iş. Ha, yanarlı dönerli bir tane şişe atacağız. Basit. Hey ateş. Bir tane bile değmedi. Oh oh oh, mermi yiyorum. Mia, seni tutan yok. Abi tutmuyorlar bizim adamı. Neden ki? Belki de onun arkadaşı gelmiştir. Oha, nasıl iyi tahmin ettim. Hepsini öldürdü. Koş Barley koş. Barley neden bu kadar yavaş ki? Bizim A D K ne yapıyor? Aha, Mia Leon coşar şimdi. Oo. Adamlar herkesi kesti zaten. Hadi bir ulti at şu buğula. Poco da ona ulti at. Zehrin üstünde duruyordu. Çok değişik. Hayır. Tara nasıl onu tutamadın sen? Tam geleceği an böyle bir ulti şov. Hepsini kül ettim. Bul tut sen. At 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 at. Aa, ucunda kaldı. Heh. Kazandık. Barley ile görevimiz bitti ve çok artı kupa aldık. yirmi dört. Altınımız hayırlı olsun. Ben altını ne yapayım abi? yüz altın mı? Ben kimlere güç puanı veririm? Jessie falan abi. Hiç oynamadığım karakterler.
Hmm. Bir fikir geldi aklıma. Ay, dostluk maçı kurdum yanlışlıkla. Çık abi. Harita oluşturucudan harita oluşturucudan böyle mini game oynarız. O kulüpte on kişi olduğu zaman ya man mini game oynarız. Şimdi direkt mini game yazdım yani. Ya da böyle olsun. Direkt mini geçersiz harita adı mı? Bu harita adı geçmiyor mu? Oo, ilk defa bunu görüyorum. Saklan. He, saklan sayıyorsun ama mini game'i saymıyorsun. Bilmem. Doğumlerini sil. Oyun basit bir mücadele yapalım. Sığmaz. Şurayı şöyle büyütmem lazım.